Tekrardan merhabalar. Bugün bonus bir video yapalım. Bu videomuzda dokunmatik sensörü kullanalım. İlk önce kameradan isterseniz dokunmatik sensörümüzü bir tanıyalım. Şöyle şuradan çıkarayım ben. Dokunmatik sensörümüz böyle bir şey. 3 tane bacağı var. Biri VCC, biri GND, biri ise çıkış bacağı, out bacağı. Bu bacağımız dijital çıkış verebiliyor bize. Yani 1 veya 0 değerlerini alabiliyoruz. Eğer basılıysa 1, basılı değilse 0 değerlerini alabiliyoruz. Veya bunun tam tersinde yapabiliriz. Direncini pull up veya pull down'a çekerek. Ben VCC'yi 3 volta bağladım. GND'yi GND'ye, V out ise burada bulunan kartımızdan bakalım. Bu beyaz bacak. Bu da P4'e bağlı. Gördüğünüz gibi bu da P4'e bağlı. Şimdi isterseniz gelin uygulamasını yapalım. Bunu da doğru bir şekilde takmaya çalışayım. Evet, zaten üzerine de dokununca kırmızı ışığı yanıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Çalışmadan önce bunu da test edersiniz. Şimdi ilk önce projemi oluşturdum. İsmine dokunmatik sensör verdim. Ve P4'ümü aktif ettim burada. P4'üm yukarıdaydı, evet. Mouse'dan sol tıklayıp GPIO input seçtim. Daha sonra sistem core'a gelip buradan GPIO ayarlarını yapabilirsiniz. Modumuz input mode. Pull up pull down direncini pull down olarak seçtim. Bunu pull down olarak seçmemin sebebi eğer basılı değilse 0, basılıysa 1 göstermesi. Pull up olarak seçseydiniz basılı değilken 1, basılıyken 0 değerini okurdunuz. User label'ına da, yani ismine de touch sense verdim. Yani touch sensörün kısaltması. Daha sonra ctrl S veya buradan generate code diyerek main dosyasına geçebilirsiniz. Burada bir adet değişken oluşturdum. Biliyorsunuz direkt digital read yapacağız. Bu şekilde kullanacağız. Bunun ismine touch sensor value verdim ve 0 olarak başlattım. Genellikle bir değer ile başlatın. 1 olarak da başlatabilirdiniz. Eğer bir değer ile başlatmazsanız şu şekilde kalırsa sistem otomatik değer atacaktır. Yani sizin kontrolünüzde olmayan bir değeri yönlenecektir. Bu da istenmeyen bir durumdur. O yüzden genellikle 0 ile başlatılır.
Daha sonra bu user code begin 3'ün altında okumamı yaptım. Bunu biliyorsunuz HAL GPIO read pinle yaptım. İlk önce portunu yazıyoruz. Zaten otomatik olarak çıkacaktır. Örneğin şunu silelim. Touch'la başladığınızda CTRL boşluk yaptığınızda gördüğünüz gibi burada touch'la başlayan bütün kelimeler çıktı. Burada biz pin'i seçtik. Şimdi ilk kısımda bu değerlerimizi okuyup okumadığımızı bir görelim. Buradan yüklememi yapıyorum. Hem yüklemesini yapsın hem de debug ekranında geçmesi için böceğe tıklıyorum. OK'ye de bastım. Şimdi kodum hem yükleniyor hem de debug ekranı açılacaktır. Biz de değerlerimizi Live Expression kısmında göreceğiz. Ben buraya daha önceden almıştım değerimi. Evet, şu an kodum yüklendi. Kameramızı netleyelim. Şu F8 ile veya şu resumeden kodlarımı gönderiyorum. Kodumu gönderdim. Şu an çalışmakta ve sıfır değerini okuyorum. Şimdi elime dokunuyorum. Gördüğünüz gibi bir değerimi almaktayım. Ekrandan da bakabilirsiniz. Tabi akıllı telefonlarımızda kullandığımız gibi çok hassas bir dokunmatik yüzeyi yok. Genellikle rezistif olarak tasarlanıyor. Bizim telefonlarımızdaki kapasitif dokunma ekranları. Evet, burada gördüğünüz gibi değerimizi 1 olarak okuyoruz basılı tuttuğumuzda. Şimdi isterseniz bu işlemcimizin olduğu kısma geçelim. Buradan ledlerimizin birini açalım. Örneğin PD12'yi ben açıyorum. Output olarak. Daha sonra şu GPIO'ya girelim. Output level low olarak kalabilir. Output push pull modumuz. Maksimum output speed medium seçiyorum. User label ise LED olarak verdim. Evet, burada yapacağımız ayar bu kadar. Şimdi CTRL S diyerek diğer tarafa geçiyorum. Örneğin eğer dokunmatik sensörümüze basıldıysa LED'imizi yakalım. Tabii farklı şeyler de yapılabilir. Ben sadece projelerinizde nasıl kullanırsınız onu gösteriyorum. Şimdi aşağı if diyorum. Eğer touch sensor value'den gelen değer 1 ise LED'imi yak diyeceğim. Ya da HAL GPIO. Bunu write pin'le yapabiliriz. İlk önce portumuzu alıyor. LED GPIO portta. Daha sonra pinimizi alıyor. LED pin. Daha sonra pin state'imizi alıyor. Pin state'imiz 1 olsun. Else durumunda ne yapsın? Else durumunda da söndürsün. Yani 0 değerini gönderelim. CTRL S dedim. Ve kartıma kodumu yüklüyorum. Evet, yükleme tamamlanıyor. Evet, yüklememiz tamamlandı. Şu an ledimiz yanmıyor. Elimi değdirince gördüğünüz gibi yeşil ledim de yeşil veya sarı ledim de yanıyor. Evet, bu şekilde basit bir uygulama yaptık. Tabi buraya kalıcı buton da yapabilirdik. Örneğin bir tane flag atayalım. Uint 16D flag eşittir 0 diye başlatıyorum. Daha sonra aşağıya geliyorum. Eğer touch sensör değerim 1 ise bu kısma girsin. Daha sonra if diyelim. Flag değerim 0 ise ledimi yaksın. Ve flag değerim ise 1'e çeksin. Else durumunda ledimi söndürsün. Ve flag değerim de 0 değerine çeksin tekrardan. Tabii şunu CTRL-C yapalım. Evet. Şunu da silelim. Her bir 1 olduğunda bu kısma girsin. Tekrardan yüklüyorum. Bir deneyelim olacak mı? Evet, şimdi ledim sönük durumda. Evet, bir kere dokundum, çektim. Gördüğünüz gibi ledim yanmaya devam ediyor. Tekrardan dokunuyorum ve ledim söndü. Tekrardan dokunalım. Ledim yandı. Tekrardan dokunuyorum. Ledim söndü. Küçük bir delay de koyabilirsiniz. Biraz stabil çalışmıyor gibi. Bunu da delay ile yok edebilirsiniz. Ledim yandı. Tekrar dokunuyorum. Ledim söndü.
Evet, örneğin dokunmatik sensörü röle ile birleştirerek evlerinizde lambaları açıp kapatabilirsiniz. 220 voltla da çalışabilirsiniz. Umarım bu videomuz da faydalı olmuştur. Yapacağınız projelerde fikir sahibi olmuşsunuzdur. Evet, farklı bonus videolarımız da gelecektir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.